Merhaba arkadaşlar, ben Dark Gamers T R'den Batuhan ve bugün sizlerle beraber e, Minigame serimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Sonu gelmez bölümler oyunu oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar ben hiç, hiç, hiç oynamadım arkadaşlar şu ana kadar. Bu daireye tıkla. L'ye tıkla. Bekleyeceğim. Ben şu an S'ye basıyoruz. Ha dur bu. Arkadaşlar şu an ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ne kadar gıcıkmış lan. L olmuyor. S. Arkadaşlar e, ben bir şunu yeniden başlatayım. Gözünüzün önünde de. Arkadaşlar çözümleri de açacağım. Çünkü çözümlerden bakmadan olmuyor. Gördünüz. Çözümlerden bakmadan olmuyor. Şimdi üst bölümde dört yazıyor. Yazıyor ya. Oradaki L harfine tıklayacaksınız. Abi dört. Bir dakika, şimdi birinci bölüm. Başla. Tamam. Daireye tıkla. Al. Abi iyi de dördün orada L yok. Abi bölüm. Zemin rengini klavyeden yaz. F. Hatırlatma. S yazı. Basarak istediğin zaman o anki bölüm nosunu skor olarak kaydedebilirsin. Bölüm altı. L harfinin altındaki daireye bas. Bu. Hiç merak etme. Oyun gerçekten zorlaşacak birazdan. Ateş.
Bu sayfada bir buton. Tebrikler, bölümüne ulaştın. Şu an için geçtiğin seviye F L. Kayacak yer. on iki en favori sayımız. Şimdi onun karesini al da görelim. Abi onun karesi mi? on iki diyelim. Şimdi onun karesi. Matematiğim de iyidir ama yine de bakacağım arkadaşım. Yanlış cevap vermek istemiyorum. Ha arkadaşlar on ikiyi söylüyor. Cevap yüz kırk dörtmüş o zaman. Sence ne olacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hmm, şifre gizli. Şifre gizliymiş. Tamam arkadaşlar. Şifremiz gizli. <laughs> Arkadaşlar valla ben öyle düşünüyorum ama şifre şi, beyaz renkli kutusunun içinde beyaz renk yazılmış. İçine yazı varmış. Seçerse gözükür. Hale. Ha, mantıklı. Bölüm on beş. Ne yapayım bölüm on beşte? Söyle bakayım. Burada ne yazıyor? Bismillah yaz. Dın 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 dın. Fare el şekline dönüşünce. Geç. Sen kimi yiyorsun lan? Burada herhangi bir yerde el gözükmüyor. Fare hiçbir şekilde ele dönüşmüyor. Tamam. Uçan daireye tıkla. Tamam, onu yapmıştık. Butonu bul. on yedinin biraz altında. Üzerine yeni fare on yedinin biraz altındaymış.
Bölüm on sekiz. Bölüm on sekiz. Klavyeden B'ye bas. Düzene sok. Bir dakika, ben bunu yapamam. Kelepir. Bu ne? Abi. Abi sen ne yapıyorsun? Hadi. Oğlum sen benim kaç yaptın? Tıkladın, şimdi kelimeye yaz. bir. Dur. beş. Olamaz. yedi. Değil. sekiz. O da mı değil? O zaman dokuzdur. on değildir herhalde. Kaç kez? Abi on iki kez mi tıkladım? Ben hiç on kez tıklamamışımdır la. He. Komple sürüklenecek. Komple demiş. Abi. Abi ya oyun mu lan şimdi bu? Şuradan al. Ben engelim. Çıkış butonu bu ekranın tam ortasında. Biliyorum senin engel olduğunu adamım. Lan. Buradan gözüküyor ki lan buton. Ama basamıyorum. Bir dakika. Abi sen ciddi misin? Abi Beşiktaş yazmışlar ya. Bak işte. Abi şimdi siz mi engelsiniz? Butonlar butona engel oluyor. Abi sen ne kadar gıcık bir oyunsun ya. Tamam anne. yirmi üç bir dua mı yoksa bir lanet mi? Hangi yıl yirminci yirmi üç yaş daha ihtiyar? Hangi yıl yirminci yüzyılda kendisini yirmi üç yaş daha ihtiyarlamış bulacak? Bakalım yirmi üçüncüye. bin sekiz yüz yetmiş yediymiş. Sıkıntı yok. Ben böyle yani bakarak arkadaşlar geçerim, benim için sıkıntı yok. Şifrecikler denizde, denizde yüzüyor. Yukarılığını yerine sürükle. Hmm. Acaba ne?
Denizin içinde harfler var. Üzerine gelince fareye çek. Onu yakalayıp sürüklüyorken. Cevap kontrolmüş. Kon. Bir dakika. Böyle yapalım. Renklere göre arkadaşlar zaten verilmiş ya. Zor değil. Sadece arkadaşlar araması biraz uğraştırıyor adamı. Kontrol. İki harf kaldı bu arada. Bir harf kaldı diyelim biz ona. Abi K harfi yok. Kontrol. Yanlış mı yazdım? İyi de abi. Koy demiş. Nice harfler var. Üzerine gelince fareye çekin gelecek. O zaman onu yakalayıp sürükle ve kendi kutusuna koy. Şifre kontrol demiş. Abi yazdım, niye olmuyor? Acaba O'ların yerini mi değiştireceğiz? Yo. Şey tam oturtamamışız. Ondan mı diyeceğim? Belki T'dendir. O'ların yerini düzeltelim. Abi sen ciddi misin? Ben baya, ben, ben gayet düzgün söylüyorum bak. K O N T R O L. Niye olmuyor la? yirmi dördüncü bölüm. Arkadaşlar bu bölümün de arkadaşlar sonuna gelelim çünkü harbiden bu beni gıcık edecek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dislike atmamayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki Minigame serimizde.